Sevgili Trabzoncaps takipçileri hoş geldiniz. Bugün Patron Lütfü ile yüzde altmış bir futbolda dördüncü bölümümüz. Gündem yoğun. Hocamın fikirlerini heyecanla bekliyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, ben Trabzonspor taraftarıyım, Trabzonluyum, Trabzonsporluyum. Trabzonlu olmanın vermiş olduğu hissiyatla konuşmalarımı yapıyorum. Ee, burada tamamen e, içimden geçen duygularla, isminden de anlaşıldı, yüzde altmış bir futbol. Yani e, geri kalanlar her şey duygu, duygusal bakıyorum bütün olaylara. E, maalesef çok yoğun bir gündem var. Çok saçma bir yerdeyiz şu anda. kırk bir puan yapmış bir takımın teknik direktörünün açıklamaları ve bu kadar sevilen bir teknik direktörün açıklamaları dün akşam beni çok rahatsız etti. Öncesinde zaten rahatsızlık duymuştuk. Başkanımızın e, Sayın Ertuğrul Doğan'ın yapmış olduğu açıklamalar, onlar bizi tatmin etmemişken kalkıp maç sonrası Fatih Hoca'nın talihsiz, bak talihsiz ve e, kendisine e, yakışmayacak demeyeceğim ama kendisinden beklemediğimiz tarzda açıklamalarıyla bizi hayal kırıklığına uğratıyor. Sevgili Fatih Tekke, Sayın Hoca, bak seni buraya taraftar getirdi. Seni buraya taraftar getirdi. Seni buraya kimse istemedi. Taraftardan başka hiç kimse seni istemedi buraya. Biz istedik seni. Taraftarlar seni istedi. Taraftar seni orada görmek istediği için sen oradasın. Lütfen taraftara sırtını dönme. Taraftara sırtını döndüğün anda taraftar da sana gereken, nasıl seni buraya getirmişse o taraftar, buradan seni aynı şekilde e, göndermesini de bilir. Lütfen. Burası Trabzonspor Kulübü bir kişiye bağlı olan kulüp değil. Bunu asla unutmayın. Bakın sevgili Trabzonspor taraftarlarına söylüyorum. Trabzonspor bir kişinin güdümünde girecek bir takım değil. Öyle bir takımı ben de tutmam, Trabzonlar da tutmaz. Trabzonspor markası Trabzon'un en büyük markasıdır. Var mı üzerinde başka bir marka? Var mı daha, Trabzonspor'dan daha büyük bir markamız var mı? Var mı ya? Ben mi bilmiyorum vardı? Trabzon'un en büyük markası olan Trabzonspor bir tane adamın güdümüne bırakmış. Yok neymiş efendim, çıkmış televizyon kanalına. Neymiş efendim? Trabzonspor başkanı geri geldi, parayı koyuyor bilmem. Ya kusura bakmayın ya, kim parasını koyuyorsunuz siz? Her seferinde taraftarı suçluyorsunuz. Taraftar yok maça gitmiyor, bilet almıyor, yok onu almıyor. Kime alsın bileti? Lundstram'a mı? Lahtimi'ye mi? Kime alsın? Kime? Hangi birine? yetmiş beş tane transfer yapmışsınız ya. Ozan Tufan'a mı bilet alalım biz gidelim maçı izleyelim? Niye taraftar açısından bakmıyorsunuz? Ne zaman taraftarlığı unuttunuz? Taraftar neye bakar? Göze hoş gelen şeylere bakar. Ozan Tufan'mış, Lundstram'mış, Lahtimi'ymiş, adı aklıma gelmeyen bir sürü çöp oyuncuyla beraber bizi kalktınız diye stada gelmiyoruz. Kim izlemeye gelecek bu taraftar stada ya? Kim izlemeye gelecek taraftar stada? Son zamanda yapılan emek transferi, emek, emek, orada bir emek var. Kimse o emeği, emeği, kimse o emeği yemez. Kendisi yapmadı bunları. Kendisinin yaptığı transfer politikası belliydi. Hiçbir teknik direktör, evet Fatih Hocam şöyle katılıyor. Hiçbir teknik direktör böyle oyuncularla sahaya çıkmak istemez. Kendisi de söylüyor bunu.
Daha olmamış oyuncular, daha olgunlaşmamış oyuncular. Bak Galatasaray bugün e, Hollandalı oyuncu getirdi. P S V'de. Bir sezon önce P S V'de neler yapan, tamam Napoli'de tutmamış olabilir ama adam yirmi beş milyar borcu var, adam kalkmış oradan futbolcu getiriyor. Benim olayıma transfer teklifi yap utanmadan. Utanmadan. Kimle yarışıyorum ben sevgili Ertuğrul Doğan? Kimle yarışıyorum ben sevgili Fatih Tekke?
Taraftarı ikna etmeleri lazım bu süreçlerde.
Buna beni ikna edemezler ki taraftarım. Ben, ben taraftarım hocam, bak ben taraftarım.
Evet.
Ben ikna olmam buna. Galatasaray'ın altyapısı olmaya karşıyım ben. Ben Galatasaray'ın altyapısı olmak istemiyorum. Ben Fenerbahçe'nin altyapısı olmak istemiyorum. Bak Galatasaray Fenerbahçe oyuncu satmaz değiliz ha. Satarız. Satarız. Her oyuncunun bir değeri vardır.
Satmışlığımız da var.
Her oyuncu değerini gördüğünde satılır. Yeri ve zamanı gelince. Kusura bakmayın ya. Yarışın içerisindeyim. Bizzat ortasındayım. Bak bu transfer dedikodusu bile ne kadar itici ve iğrenç. Futbolcuların hepsi gerçekten çok büyük özveriyle oynadılar dün akşam. Bak iyi oyundan bahsetmiyorum. Oyunla alakası yok. Oyun yoktu zaten. Savunma anlamında çok güzel şeyler yaptı Trabzonspor dün akşam. Ama hücum, hücum anlamında ya da maçın şeysiyle beraber bütün organizasyon, hiçbir organizasyonumuz yoktu saha içerisinde. Bırak Fatih Hocam ya. Futbolda kal o zaman. Sen yönetimin e, bir numaralı destekçisi gibi çıkıp orada her zaman yönetimin kurtarmak senin işin değil, senin görevin bu değil ya.
Çok
Senin görevin bu değil. Bırak taraftar tepkisini göstersin. Kardeşim benim yarıştayken bana biri şunu izah etsin ya. Bir Trabzonsporlu bana şunu izah etsin. Ben yarışta yarıştığım bir insana, yarışma içerisindeyim. Yarıştığım bir kulübe en iyi oyuncusunu kim verir ya? Kim verir? Ne yarışmasından bahsedebiliriz o zaman? Neymiş efendim? Borcumu bitireceğim. Borcu bitirelim. Bitirelim abi. Bitirelim. Ben de bitirmeye karşıyım. Tabii ki bitirelim. Bundan sonraki transfer politikası, politikamız da bu olsun. Bu genç para edecek. Bak mesela Sikan tutmadı. Sikan'dan ne kadar zarar ettik? Bir buçuk milyon, iki milyon civarında bir para zarar ettik.
görünen de evet.
Olacak bunlar da. Bunlar da olacak. Biz bunları hayır. Ama bak ne yaptın? Paraya dönüştürdün yine. dört milyon euro para aldın. altıya aldın, dörde sattın, iki milyon zararım var. Bunlar da olacak. Futbol bu. iki kere iki dört etmez. Ya Trabzonspor kulübü büyük bir kulüp ya. Büyük bir kulüp. Kardeşim yarışırken ne demek ya? Ben Trabzonspor'um ya. Biz derdimiz ne o zaman? Bizim derdimiz ne? Gençler Birliği Spor Kulübü gibi o zaman getirelim oyuncuları yirmi yaşında, yirmi bir yaşında. Tamam mı? Galatasaray istesin verelim, Fener istesin. Bekleyelim ki bizim futbolcumuzu istesinler bunlar diye. Beşiktaş istesin verelim. Onların çöplerini alalım. İrfan Can Kahveci nerede? Dün akşam bize karşı. Nerede? Kasımpaşa'da. Alsaydınız oğlum onu da ya. Utanmadan. Onu da alsaydık.
Niye almadınız onu?
Hocam başkan da hoca da çok stresli, ikisi de muhtemelen bu süreçte.
Lütfen.
Onlar da yani olumlu şeyler olsun istiyorlar. Taraftar bu aralıkta tedirgin tabii, bekliyor. Her an transfer gelsin, bir an önce takıma destekleyecek oyuncular gelsin, onu bekliyor.
Kardeşim bakın. Kardeşim bakın. Oyuncu alamayabilirsiniz. Oyuncu transfer edemeyebilirsiniz. Ya da ne bileyim altyapınızda oyuncu çıkmayabilir. Yani biz illa da Trabzonspor şampiyon olsun falan filan derdinde değiliz ha. Ama yarışın içindeyim ya. Yarışın içindeyim. Bak iddia ediyorum. Bak Fatih Hoca gözünü seveyim. Senin gözünü seveyim ben. Lütfen sadece saha içinde kal ya. Lütfen şu yönetimin işlerine alet olma. Saha içinde kal. Benim işim de futbol. De ki kardeşim bana sol bek lazım, sol kanat lazım. Gelirse oynar, gelmezse olmaz. Biz içeriden de buluruz. Tamam bunları söyle ama kalkıp da bana yok ben de gittim. Nereye gittin sen? Sezon sonu gittin. yedi buçuk milyon euro o zamanın parasıyla yedi buçuk milyona gittin sen.
İnanılmaz.
Zenit'e gittin sen. Ve Zenit'te UEFA Kupası kaldırdın. Süper Kupa kaldırdın. Buradan Beşiktaş'a gitmedin. Beşiktaş'a son zamanında geldin. Biz seni almadık, sen oraya gittin. Alabilecek müşteri vardı. Ben ona bir şey demem ki. Ama benim en iyi oyuncumu yarıştayken sezon ortasında Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle, Beşiktaş'ta adının geçtiği yerde kusura bakmayın büyük takımdan bahsedemeyiz. O zaman biz Gençler Birliği, sakın yanlış anlamasın Gençler Birliği taraftarı beni. Ben çok saygı duyduğum taraftar grubudur. Benim o zaman Samsunspor'dan farkım ne? Samsunlar da kusura bakmasın. Ama bu işin gerçeği bu. Biz Trabzonspor'sak, biz büyük kulüpsek, biz dünyanın en büyük kulübüyüz ya. Bak dünyanın diyorum, ben bunun altını doldurarak söylüyorum. Dünyanın en büyük kulübü Trabzonspor'dur. Dünyada hiç böyle eşi benzeri bulunmamış bir kulüptür. Bir eşi daha yoktur Trabzonspor kulübünün. Bu takımı bir kişiye indirgemek yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Yani Ertuğrul Başkan olmasa idi Trabzonspor ne olacaktı ya? Yok mu olacaktı? Biz yok muyduk daha önce? Biz tarih sahnesinde yok muyduk ya? Aston Villa'ları, Lyon'ları, Barcelona'ları kim yendi? Ertuğrul Doğan'la mı yendik ya biz bunları? Bizi bu hallere niye sokuyorsunuz ya? Futbol konuşamaz olduk ya bir aydır. Kim gel? Lanet olsun almayın kimseyi ya. Kimseyi de satmayın istemiyoruz ya. Çıkın mücadele edin. Kalkıyor her seferinde sosyal medyadaki üç beş tane çapulcu bizimki ya da çapulcu derken
Yani karşılık vermeye çalışıyor sosyal medyaya.
karşılık veriyorsun ya. Ya sen Trabzon, sen hangi kulübün başkanısın ya?
Evet.
Sen dernekler başkanı değilsin kusura bakma ya. Sen koca Trabzonspor Kulübü'nün başkanısın ya. Başkanım ya. Bizim başkan, hepimizin başkanısın sen ya. Sen kalkıyorsun iki üç tane orada yayın yapan insanlara kalkıp yok o e, çapulcu bilmem hakaret ediyorsun. Ondan sonra kalkıyorsun saygı bekliyorsun. Hangi saygıyı bekliyorsun? Saygı mı gösteriyorsun da saygı bekliyorsun bizden veya insanlardan?
Lütfen ya. Burası Dingo'nun ahırı mı ya? Muz Cumhuriyeti'nin burası ya.
Hocam sert bir giriş oldu. Teşekkür ederiz. Değindiğiniz konular çok değerli. Biraz da transferlere, yeni gelen oyuncular hakkında fikirlerini merak ediyoruz.
Vallahi e, şöyle transferlere gireceğim. E, transferlere girelim. Girelim. Transfer e, konusuna girelim ama o konuda çok darlanmıştım. Yani çok darlattılar bizi yani. Artık bunalttılar bizi yani. Şu Galatasaray, bakın İstanbul'dayız. İstanbul'da yaşıyoruz. Ya biz Galatasaray'ın altyapısı değiliz ya. Değiliz ya. Neyse transferlere gelelim. Evet. Chibuike Nwaiwu. Evet.
Evet hocam.
Süper transferimiz beş buçuk milyon euro bonservis bedeliyle kadroya katılmış ve iki maçtır da e, izleme fırsatı bulduk. Tabii daha e, çok erken ama şöyle söyleyeyim. E, özellikle dün akşamki maçta e, göstermiş olduğu performansı ben beğendim. En azından zarar etmeyeceğimiz bir oyuncu ve Trabzonspor'a katkı sunabilecek. Çünkü genç, yirmi iki yaşında galiba. E, bir yirmi iki, yirmi üç mü, yirmi iki neyse o yaşlarda bir e, kardeşimiz. Bence Trabzonspor'a faydası olacak bir oyuncu. Aynı zamanda Trabzonspor'a da giderken de maddi anlamda bir zarara uğratmayacak oyuncu. İnşallah sakatlık bela olmazsa.
Yeni politikamız bu yönde görünüyor.
E zaten olması gereken de o. Ben buna katılıyorum ama Fatih Tekken dediği gibi yani kalkıp da neyse oraya yine gireceğim. Yine oraya giriyorum. Çünkü orası oraya gidiyor çünkü. Çünkü darlandık. Darlandık lütfen. Fatih Hocam sahada kal. Fatih Hocam sahada kal. Sahada kal. Hayatta kal. Sahada kal, hayatta kal. Sahada kal. Bırak yönetimi yaptıklarını ettiklerini. Bize güzelleme yapmayı. Sosyal medyada zaten onun asıl sosyal medyada kendi yandaşları var sosyal medyada onu güzelleyen. Bir sürü güzelleme yapan. Sanki seksen tane transferi nenem yaptı benim. Benim nenem yaptı seksen tane transferi. seksen tane transferi, yetmiş dokuz tanesi e, çöp.
Yeni sol bekimiz dün oynadı.
Yani Nwaiwu'dan Nwaiwu'dan memnunum. E, Chibuike'den memnunum. E, güzel transfer gibi gözüküyor şu anda. E, sol bek daha ilk maçıydı. Duyduğum kadarıyla oradan hazır gelmemiş bir sakatlık süreci falan olmuş orada Parma'da. E, oynamama durumu da olmuş. İki hafta, üç hafta futboldan biraz uzak kalmış. Öyle diyorlar. E, ama ilk izlenimim yani inşallah iyi olur.
Fena değil gibi.
Yani fena gibi gözükmüyor ama yani çok da iyi mi desen bana hani evet yani aradığımız ama bir maçla bunu da söylemek yanlış olur.
Daha ilk maçtan not veremeyiz tabii ki. Yani bekliyoruz.
Çünkü scout ekibi işte Fatih Hoca bunları izlemiştir, takip etmiştir. Yani inşallah iyi çıkacak tabii. Ümit ediyoruz ki iyi çıksınlar, iyi performans sergilesinler. Sonra otuz milyona, kırk milyona satalım bunları ama Galatasaray'a değil yani. Biraz vizyoner olun ya.
Yok, Chibuike'nin böyle imza hareketleri var. Göğsüyle top indirme, göğsüyle pas et, verme hareketleri var.
Evet, değişik bir karakter, değişik bir karaktermiş gibi duruyor yani inşallah.
Or orijinal.
Diyorum ya bu tarz oyuncular Trabzonspor'da sem, e, sempatiyle bakılabilir. Yani bizim yapımıza uygun bir e, stili var. Mesela Olay da öyle, çılgın bir çocuk.
Afrikalı oyuncuları seviyoruz sanırım ya.
Evet yani bizim de E, sanki kültürümüzde bizim o hareketli insanımızın yapmış olduğu yapısında var ya hareketlilik şey.
Evet.
Onlarda da var. O yüzden de hem seviliyor, sempatik de, sempatik de duruyor. Bence e, yararlı bir oyuncu olacak gibi Envivu. Sol bek transferini bilmiyorum.
İnşallah.
E, Santrafor'da da ilgili Kaspak diyorlar. Gel yani anlaştık dedi. Zaten başkan kendisi söyledi anlaştığını. Ama tabii oyuncu gitmesi lazım. Ben e, nacizane tabii bizi kimse e, şey yapmıyor ama nacizane acilen Felipe Augusto'ya eğer teklif varsa, benim kendi fikrimdir bu. Kendi şahsi görüşümdür bu. Felipe Augusto'ya on beş ve üstü teklif varsa hemen teşekkür edip yollamak lazım. Çünkü iyi para, iyi, iyi o parayı gördüğü anda o oyuncunun e, Trabzonspor'la yolunun ayrılması lazım.
İyi teklif, fena paralar diyor, evet.
Çünkü yerini doldurulabilecek bir oyuncu. İki, Batagov.
Bir isim.
Batagov meselesi var. Batagov'a yirmi beş milyon eurolar civarında bir teklif falan filan diyorlar. Eğer yirmi beş milyon euro civarında bir teklif var ise, e, masadaysa hemen acilen gönderilebilir yerine Envivu gibi, eğer tabii ki yerine adamı onlar düşünmüştür herhalde kim alacağız diye bir sol stoper falan filan diye düşünmüşlerdir. Çünkü scout çalışıyor. Ee, Fatih Hocam sürekli maç izlediğini söylüyor. Ee, bence yirmi beş milyon euroyu gördüyse Batagov ile ilgili söylüyorum bunu. Acilen gönderip yerine hemen transferini yapıp devam etmeli, devam edilmeli diye düşünüyorum. O konuda da öyle düşünüyorum. Ha illa da satın demiyorum. otuz milyon euro ödeme var mı? Bana ne canım? Ödeyin yani. Trabzonspor yönetimi sensin, başkanı sensin. Ödeyeceksiniz yani.
Cebimden veririm diyor.
Yani işte öyle değil hocam yani. Öyle, öyle değil. Yani öyle, o işler öyle değil. Yani Trabzonspor cebine sekiz senedir para veriyormuş beyefendi. Öyle diyor. Ya Trabzonspor'a senin parana ihtiyacın var ya. Trabzonspor senin paranı adam gibi yönetin kulübü. Trabzonspor parası size yeter ya. kırk bir puana gelelim. Trabzonspor yarışın içerisindeyim dedi. Bakın çok zor değil. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ediyor. İlk yirmi dörde kalacak gibi gözüküyor. Fenerbahçe ilk yirmi dörde kalacak gibi duruyor. Onlar orada yoluna devam ederken, konsantrasyonlarını oraya vermişken niye olmasın? Tabii ki zor. Tabii ki zor olduğunu, bu oyuncu grubu tecrübeli değil, bu oyuncu grubu pas yapması gerektiği yerde şut atıyor, şut atması gerektiği yerde bazen yanlış tercihlerde bulunuyorlar. Dün akşam da gördük yanlış paslar, pas atmadıkları pozisyonlar. İşte e, mesela yediğimiz golde Batagov'un e, topa sırtını dönmesi, arkasını dönmesi, yani bunların hepsi teknik hatalar, e, bireysel hatalar, bir sürü yapacaklar. Daha da yapacaklar bu çocuklar. Zor ama e, imkansız diye bir şey yok. Sonuna kadar mücadele, sonuna kadar ama Fatih Hocam lütfen sahada kal.
Fatih Hoca da dün söyledi. Yani Allah yardım etti dedi. Bir, yani bir iki milim o tarafa gitse top girmeyecekti.
Ya, evet bunlar bu, ama şöyle çalışanı da Allah verir.
Yani bunlar var. <laughs> İki haftadır Allah yardım ediyor gibi görünüyor.
O yüzden Fatih Hocam'ın çalıştığına eminim.
Evet. Hocam evet.
Çalıştığına eminim. Çünkü çalışkan bir e, abimiz. Çalıştığına eminim. Çalıştırdığına eminim. Bu işi iyi bildiğine de eminim. Kendisinin oyun, oyunculuğundan tut e, hocalığına kadar ben e, adamlığı zaten tartışılmaz bence ama biraz sahanın içinde kalmaya da kalsın. Çünkü bizim sinir uçlarımızı oynamasın. Sinir uçlarımız var bizim. Bizim hassas noktalarımız var. Trabzonspor taraftarının hassas olduğu konular var. Lütfen onları unutmuş gibi davranıyorlar.
O hepsinin farkında.
Biz profesyonel değiliz. Biz profesyonel, biz taraftarız. Biz profesyonelli. Kardeşim sen de biz profesyonelsin diye oraya getirmedik. Sen de bizdensin diye oradasın Fatih Hocam. Bizim gibi düşünmeye devam etmen lazım. Bizim gibi düşünmen lazım. En çok ben istiyorum. Hayır, en çok ben istiyorum. Ben. Ben taraftarım çünkü. Para da kazanmıyorum bu işte, para veriyorum ben bu işe. En çok ben istiyorum. Fatih Hocam sen değil. Sen doksan milyon para alıyorsun. O işleri geçeceksiniz. Allah daha çok versin. Parada gözümüz yok. Belki senden daha fazla hak ediyorsun. O işi yapanlar senden daha fazla para kazanıyorlar. Ama ben senden daha çok istiyorum. Bizim gibi düşün. O kadar.
Afrika Kupası'ndan gelen oyuncularımız oldu. O, Onuachu geldiği gibi imzasını attı, golünü attı.
Ya şimdi Onuachu geldi. Tabii e, Afrika Kupası'ndaydı. Uzun zaman bizimle beraber olamadı. O zaman onun zarfında ne kadar zorlandığımızı Beşiktaş maçında da yoktu. Beşiktaş maçında olsa bu an şu anda iki puan daha üzerine koy bence. E, Gençler Birliği maçında mağlup olduk. Onuachu olsa en az bir puan alırdık yine. Onu da koy falan derken lider oluyorsun yani. Onuachu öyle bir oyuncu. Trabzonspor için çok değerli ve önemli bir oyuncu. Çünkü yerini dolduracak olan oyuncu da o, o, kalib, o kalitede ve kalibrede. Çünkü gerçekten Trabzonspor genç takım. Bak burada Fatih Hoca'ya katılıyorum. Çok genç takımız. Dün attığı goldeki o e, ayak hareketi, e, bütün savunmanın algısını ve yönünü e, ne tarafa çekip nasıl vurduğunu, çok kaliteli bir gol. Çok kalite kokan bir gol. Müthiş bir santrafor golü. E, ancak da bunu böyle kaliteli oyuncuların atabileceği bir gol.
Onuachu oyuna girince bir de takım ekstra motive oldu. Bir ikinci yarı bir...
E, ama yani Onuachu hem abi rolünü de orada oynuyor. Yani Trabzonspor'un şimdi gerçekten sahada bakıyorsun, ilk on bire baktığın zaman Onana'nın dışında yani var mı sahada şey, bakıyorum şimdi düşünüyorum.
Evet.
E, Zubkov yirmi dokuz yaşında, Onana o yaşta yine yirmi dokuz, başka da yirmi dokuz yaşında oyuncu yok.
Evet, hepsi çoğu genç oyuncu.
Hepsi yirmi yaşı, yirmi iki yaşı, yirmi bir. Bir Muçi en büyükleri ondan sonra Muçi galiba. Muçi da genç yirmi üç yaşında. Şey pardon, Folcarelli yirmi altı yaşında Folcarelli var.
Evet.
Yani düşün, takımın ortalaması bu, yaş ortalaması bu. Yani Onuachu girdiği zaman tabii bir özgüven de veriyor takım arkadaşlarına. Çünkü abi rolü öyledir yani, futbol takımlarında bu çok önemlidir. Ee, o yüzden de takımın oyununun değişmesi de çok normal. Ee, Onuachu'dan devam, yani Onuachu varsa Onuachu oynar. Olayı e, zaten onun e, başka boyutta bir oyuncu. O da Afrika'da kupasındaydı. Yani
Sence Avrupa mı olacak?
Yoksa İstanbul mu olacak?
Ya hocam kesinlikle bakın, bakın Trabzonspor, bak ben şunu söyleyeyim.
Dün menajeri İstanbul'a gelmiş. Öyle söylediler.
Bak şu o, o öyle kapatalım o zaman. Son son şöyle kapatalım Fatih Hocam.
Evet.
Galatasaray elli milyon euro verse. elli milyon bakın. elli milyon euro çok büyük para. elli milyon avro verse, Aston Villa gelse otuz milyon avro verse. Yapmamız gereken şey şu. Kesinlikle oyuncuyu Aston Villa'ya göndermek. Niye? Trabzonspor şu anda paradan daha önemli bir şey var. Ne var? Vizyon. Nedir? Kulübe vizyon kazandırmak. Bakın vizyon kazandırın kulübe. Sevgili başkan, biz düşman değiliz. Sosyal medyadaki insanlar da senin düşmanın değil. Taraftar onlar. Taraftar onlarla barış önce. Onlarla da barış. Sen başkansın. Lidersin. Öyle bir dünya yok. Sen herkesi toparlayacaksın. Herkes senin ağzından çıkan kelimeye bakıyor. Bize dedin ki İstanbul kulüplerine ben kesinlikle Uğurcan Çakır'ı satmayacağım. A-Spor'a çıktı yine. Ben bu kulaklarla dinledim seni. Sen yine çıkmışsın geçen akşam A-Spor'a. Diyorsun ki ben gayet açık ve net konuşuyorum. Evet sen gayet açık ve net konuştuğunda ben sana inanaraktan Fenerbahçe, şey Galatasaraylı arkadaşlara Uğurcan'ı alamayacaksınız diye iddialaştım. Senin yüzünden kaybettim iddiayı. Niye? Başkanıma inanmak benim suçum mu? Başkanıma inandım, güvendim. A-Spor'da ben seni dinledim. Sana inandım. Benim suçum mu bu oldu? Yine çıkmışsın diyorsun ki burada yetkili, tek yetkili konuşuyor diyorsun. Birinci ağız konuşuyor diyorsun. E nasıl inanayım sana başkan? Nasıl inanayım sana? Lütfen çeki düzen ver kendine. Trabzonspor Kulübü Başkanı çok büyük ağırlığı vardır. Biz de sana saygı duyuyoruz. Bizim başkanımızsın. Toparlayıcı ol. Toparlayıcı ol. Ve bu kulübe vizyon kazandır. Vizyon nedir? Galatasaray oyunu satmak değildir. Hele yarışırken hiç değildir. Bak yarışırken hiç değildir. Dünyanın en hareketli camialarından, en böyle e, dinamik camialardan birinin başkanısın sen. Elindeki gücün farkında ol ya. Elindeki gücünün farkında ol.
Hocam önümüzdeki haftalarda Antalya ve Samsun deplasmanı olacak. Sonrasında sahamızda Fenerbahçe ile oynayacağız.
Ya bak e, evet yani Fenerbahçe maçına kadar tabii Fenerbahçe maçına daha çok var. Ama bizim için tabii önemli maçlardır. Fenerbahçe maçları. Fenerbahçelileri seviyoruz. Fenerbahçe'yi seviyoruz. Sevgililer Günü'nde Fenerbahçelileri bekliyoruz. <laughs> Sevgililer Günü'nde Fenerbahçe.
Galatasaraylılardan çok Fenerbahçelileri seviyoruz bu arada.
Ee, biz seviyoruz Fenerbahçelileri. Gerçekten seviyoruz. Önümüzde Antalya Spor maçı var. Çok ciddi bir maç olacak. Çok e, önemli bir maç bizim açımızdan. Trabzonspor çok zor maç kazanıyor. Bunun da nedenlerini Fatih Hocam zaten çok güzel açıklıyor. Bence saha içerisinde Fatih Hocam'ın hiçbir sıkıntısı yok. Saha dışına çıktığında sıkıntı yaşıyor Fatih Hocam. Saha dışına çıkmayacak zaten artık. Öyle saha dışına çıkmasın yani. Boş versin o işleri. Saha içerisinde anlat. Folcarelli o olayı, orta sahada işte olay biraz daha önde olur mu? Olursa nasıl olur? Oraya acaba bir sert ön libero e, gelir mi? Çünkü Folcarelli sanki biraz daha sekiz gibi e, daha verimli sanki. Yani bunları düşün hocam. Bunlarla beraber zaten düşünüyorsundur eminim yani bizden daha çok düşünüyorsundur. Çünkü takım senin takım, benim değil. O yüzden sen düşüneceksin tabii ki. Saha içinde kal.
Önemli iki maçımız var. Antalyaspor deplasmanı zor deplasman. Bizim için bize ters bir takım. Trabzonspor her zaman ters gelmiş bir takım. Çok enteresandır. Her dönem bize ters gelmiş bir takımdır. O yüzden e, zor bir deplasman olacak. E, ama Antalyaspor eski gücünde değil. Ben Antalyaspor'un ligin vasat takımlarından biri olarak görüyorum. Kadro kalitesi açısından. O yüzden o yüzden ama bize ters.
Öncesinde Emre Belözoğlu var.
Bize çok ters. Trabzonspor'a ters bir yapısı var. O yüzden çok dikkatli olunması gereken, puan kaybını yaşanmaması gereken bir maç diye düşünüyorum. Sonra Samsun deplasmanı var. Artık Samsun deplasmanında bize bir borç, bir borçlu olduklarını hissediyor. Kaç sezondur ağız tadıyla bir Samsun galibiyeti. Artık bize borçlular. Samsunlu kardeşlerimizi gidip orada bir üçleriz herhalde diye düşünüyorum. Sonra da sevgilimiz Sevgililer Günü'nde bekliyoruz. Ee, he, gitme planım var.
Gidecek misiniz hocam maça?
İnşallah e, Trabzon'da da olacağız o maçta.
Sizinle bir stat yayını yapsak güzel olur hocam.
Ee, inşallah stat yayında yaparız Loca'da. Başka var mı soru soracağın?
Yok.
Ya Fatih Hocam senden ricam gerçekten Allah aşkına son. Senden ricam saha içinde kal. Boş ver. Futbolcu istiyorsan iste, istemiyorsan istemiyorum de. Ama bize yok taraftar olduğunu, e, taraftarları nasıl düşündüğünü unutmuş gibi davranma. Bir de biz de gittik. Herkesin gitme zamanı vardır. Gitme zamanı geldiğinde herkes gidebilir. Güle güle deriz. Ama her şeyin zamanı var. Zamansız yapılan her iş olur çiş. Nasıl?
<laughs> Güzel. Teşekkür ederiz hocam.
Hadi. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Görüşürüz.